Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Perde çok yansıyor ama bugün hani cipsin üstüne biber koyuyorlar, zar atıyorlar, gelen sayıya göre yiyorlar ya. Onu Uno kartlarıyla yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Biz e, o şu şunun gibi özel kartları da çıkarttık ve belirli bir sayıya kadar sayı kaldık o, kaldık.
Sıfırdan dörde kadar yaptık.
Evet, sıfırdan dörde kadar şu yüksek sayıları, çok yüksek sayıları çıkarttık çünkü bu kadar çok şeyimiz yok.
Sekizleri falan. Evet.
Biz gongla yapacağız bir de.
Yani.
Şuraya koyuyorum.
Şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Evet.
Kazanan e, son başlayacak.
Kaybeden başlayacak.
Evet, kaybeden başlayacak.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum. dört.
Dört tane yiyor arkadaşım.
bir, iki, üç, dört.
Şimdi üç. Bir, iki, üç.
iki.
Hı, tamam. Hı.
bir, iki.
Hı
Onlar senin mi?
hı.
Tamam.
Dört. Hı. Hı hı. Hı. Hı.
iki. bir, iki.
Hı.
Kaç? üç.
Üç. Bana geldi.
bir, iki, üç.
Hı.
Bir tanesi kalıyor, o da bana.
Hı. Ha, ben bunu ben koşuyorum.
Hmm. Millet acı yemek istemez, biz yiyeceğiz.
Hı, ama hı, hı. Bana da koy o zaman.
Niye? Tam şundan koyuyorum.
Ben yemek istiyorum. Hı hı.
Pul biber var, bir de şey biber var.
Cin de koyacaksın. Tamam.
Bak bol koydum buna. Cin koymuyorum.
Bana cin biber de koyacaksın.
Hayır.
Hayır, cin biber de istiyorum. O küçüğü koyacaksın.
Koymuyorum. Tamam. Şunu koyuyorum ama senin pul biber çok fazla. Dur.
Kendine koy.
Allah. Biz ayarladık.
Evet.
İkimiz de acı istediğimiz için bölüştürdük.
Evet.
Yiyoruz. Acı seviyoruz. Görüşürüz.
Normalde arkadaşlar ben yemem de buna verirdim de çünkü benim karnım ağrıyordu biraz acısı gitsin diye.
Benim de burnum tıkalı açılsın diye.
<laughs>
Bay bay.
Bye.